Her şey burada Ali Bey.
Ya çok sağ ol Mari. Nasıl makbule geçti anlatamam.
Ne demek canım?
Aa Sinem. Siz tanışmadınız değil mi?
Yok.
Karım Sinem. Canavar asistanımız Mari.
Ah.
Belli, belli.
Kızın posasını çıkarıyoruz, sesi çıkmıyor ya.
Posası?
Ben memnunum halimden.
E tabii genç olunca yaş kaçtı?
25.
Hadi üşüyeceğiz, girin içeri hadi.
Ben bara gideyim artık.
Ha bu kadar işe güce rağmen maşallah gece hayatında seviyorsunuz. İyi.
Yok be, kız barmaidliği ikinci iş olarak yapıyor bir barda.
Arkadaşımın bir barı var. Tüm sakarlığıma rağmen beni idare ediyor.
Çok şükür biz daha bir sakarlığını görmedik.
<laughs> Onu barda bıraktım. Bir gece siz de gelirsiniz bara.
Bayılır, bayılır.
Siz?
Yok, ben almayayım. Evden işe, işten eve, iki tane çocuk. İyiyim ben, bar pavyon yaşında geçtik tabii. Ama Ali'ye sormak lazım değil mi canım?
Ben geç kaldım artık. İyi geceler. Çok memnun oldum.
Ben de.